Beşiktaş Kayseri'den lider dönüyor. 2-0'lık galibiyet. Kevin Nkoudou ve Ajdin Hasic'in golleri. 2 penaltı, kaçan penaltılar. Özellikle rakip yarı sahada oynanan bir oyun ama son dakikalarda Ersin'in muhteşem bir kurtarışı. Dönen top, Hasic'in golü. Nasıl bir karşılaşma oldu? Zor bir mücadele oldu.
Zor oldu. Sıkıcı bir maç oldu. Hani izlemeyenler için söylüyorum. Zaten izleyenler fark etmiştir. Tabii Beşiktaş açısından da stres dolu bir karşılaşmaydı kuşkusuz. Oyun tatmin etmemiştir Beşiktaşları. Bunu tahmin ediyorum. İzleyenler benimle aynı görüştedir. Ama şunu da unutmamak lazım. Yani ligin gol kralı ve asist kralından faydalanamadı bugün Beşiktaş. Yani çok önemli iki eksik.
Ona rağmen
Tabii ki kadro geniş olması lazım. Daha yaratıcı oyuncular olabilirdi falan. Ama hani bu kadar önemli iki eksiğe rağmen alınan 3 puan ve liderlik baskısının, stresinin de bir ölçüde yaşandığını tahmin ediyorum. Her şekilde önemli bir netice.
15 maç Beşiktaş 10 galibiyeti var. Siyah beyazlar ligde şu anda en fazla maç kazanan takım konumunda. Ajdin Hasic, şu anki hislerimi açıklayamam. Çok mutluyum. Önemli olan 3 puan almaktı. Lideriz ve lider olmaktan çok mutluyuz. Hasic o topu aldığında yan tarafında Larin vardı. Ben biraz da kızdım aslında. Yani o topu oraya vermesi gerekiyordu.
Evet, Larin'e çıkarabilirdi.
Normal şartlarda gol atmasaydı bayağı konuşulurdu yani.
Hasic sakatlık ve hastalık derken epey bir süre formadan uzak kaldı. Ona rağmen girdiğinden beri de sahaya yani hareket getiren tek futbolcuydu belki de Beşiktaş'ta.
Evet, onu soracağım Hasic'e.
Yani oyuna Sergen Hoca ilk onu aldı ve Güven'in yerine sağ kanatta ciddi anlamda hareket getirdi ki çünkü hani 60 dakika boyunca Beşiktaş'ın <clears throat> en büyük eksiği hep topa sahip olmasına karşın bir türlü ceza sahasına giremeyişiydi organize olarak. Biraz Hasic'le bunu yapmayı başardı ve iyi döndü Hasic. Yani genel olarak gol için demiyorum, sadece o 30 dakikada oyuna kattıkları olarak iyi döndü.
Şimdi Samet Hoca şöyle bir oyun sistemi düşünmüş herhalde. Kendi yarı sahasının da yarısında bir 30 metrede kapanan 10 kişiyle ileride bir Kanga'yı bırakan ve ona da uzun toplarla hücum etmeye çalışan ancak bunu ilk yarıda hiç beceremeyen, ikinci yarıda bizim bazı bireysel hatalarımızda etkili olmaya çalışan ancak tek pozisyonunu da bir serbest vuruşta bulan bir Kayserispor. Yani şimdi maçta iki penaltı var. Biriyle kilidi açtık. Daha sonrasında bir kontrole maçı kazandık ama yani Kayserispor da hiçbir şey oynamadı.
Şimdi bu daha olacak. Yani Beşiktaş'ın başına daha sık gelecek bu.
Hı hı.
Çünkü Yani şu biliniyor, Beşiktaş'ın daha geniş alanda etkili olan oyuncuları var. Yaratıcı oyuncu konusunda sıkıntıları var. Kapanan takımları açmakta zorlanıyor. Bu da rakipleri özellikle Anadolu maçlarında daha fazla savunmaya itecek. Yani Beşiktaş bugünkü gibi maçlarla daha çok karşılaşacak. O belli. Önemli olan burada işte kapanan savunmaları açmaya karşı yeni varyasyonlar geliştirmek ve mümkünse devre arasında da o bölgeye uygun transferler yapmak tabii.
Hasic %100'ümü vermem gerektiğini ve şansımı beklemem gerektiğini söylemiştim. Bugün bu şans geldi. Gol attığım için çok mutluyum. Bu golü aileme, sevenlerime ve taraftara armağan ediyorum dedi. Çok zor bir karşılaşma olacağını konuşmuştuk abi ama beklediğimizden de biraz daha zor oldu maç açılana kadar. Özellikle benim aklımda kalan bir Larin'in pozisyonu var. Vida'ya bırakmadı. Duran topta arka direkte çok net bir pozisyon olarak düşünülebilen. N'Sakala uzun süre sonra yarattığı penaltı pozisyonunda hani ondan beklemediğimiz o hücumsal aksiyonu gerçekleştirdi, penaltı aldı.
Evet.
Onu da özellikle soracağım ki bu arada penaltıyı da yorumlayabilirsin. Biz çok net penaltı gördük yani.
Yok, çok net penaltı. Bence üzerinde konuşulacak bir şey bile yok. Yani çok net bir müdahale var.
Hı hı.
Yani Kayseri oyuncu açısından gerekli gereksiz o tartışılır ama yani penaltı olduğu bence tartışılmaz.
Şimdi böyle bir kural olduğunda açıklıyorlar. Yani pozisyon top ayaktan çıktıktan sonra da yapılan temaslar penaltı. Yani bunu <laughs> bildikten sonra bu pozisyonu çok da üzerine konuşmaya gerek yok.
Evet.
Şunu da söyleyelim yani. Maçın hakemi Fırat Aydınus, bu arada da Cüneyt Çakır var. Yani kimden ne bekliyoruz yani?
Evet, evet.
Kimin nasıl karar vermesini bekliyoruz.
Evet, evet, doğru.
N'Sakala dedim.
Yani N'Sakala bugün diğer birçok oyuncuyla beraber kötü isimler arasındaydı katkı veremeyen.
Hı hı.
Yani bunlara işte Güven, Mensah gibi isimleri de katabilirim. Hakikaten Larin keza Beşiktaş'ın hücum anlamında bir şey alamadığı oyunculardandı. N'Sakala da bunlardan biriydi ama hani bir içeri girişi çok şeyi değiştirdik. N'Koudou bunları yaptı.
Evet.
Maç boyunca yaptı ama N'Koudou'yla da anlaşabilecek bir forvet oyuncusu çıkmadı. N'Koudou'nun bence bugün iyi maçlarından biriydi aslında. Çok fazla zorladı. Hatta ilk penaltıyı da o almıştı.
N'Koudou.
N'Sakala da hani en azından böyle bir fayda sağlayarak bitirmiş oldu karşılaşmayı.
N'Koudou dediğin gibi abi büyük ihtimalle herhalde bugün oyunu hücum anlamında isteyen, yaratmak isteyen ilk penaltı pozisyonunda, bu arada N'Sakala'nın pozisyonunda top penaltı olduktan sonra, oyun durduktan sonra hakemin VAR'a gitme süresi falan bir 3 dakika geçti. N'Koudou topu aldı. Gördün o sahneyi. Topu bırakmadı.
Evet, evet.
Ben atacağım dedi.
Evet.
Kaleci orada topu istedi. <laughs> Doğan Alemdar. Onun da bir totemi varmış galiba topa. İlk penaltı pozisyonunda kurtardığı penaltıdan önce topa değmiş. İkinci de topu istemiş. N'Koudou da vermemiş topu.
Ya ilk penaltıdan önce hani Güven'i orada biraz eleştirmek istiyorum. Bilmiyorum ne kadar etki etti etmedi ama bence önemli bir dezavantaj. Yani orada bir tartışma çıktı Güven'le Kayserisporlu oyuncular arasında.
MSA biraz soğudu değil mi?
Yani olabilir de olmayabilir de, bu tabii bilemeyiz ama hani benim gördüğüm o şekilde gereksizdi.
Hı hı.
Yani orada sana laf atılsa bile uzak dur. Çünkü senin arkadaşın topun başında hani penaltı atmak için konsantre oluyor. O esnada konsantrasyonunu dağıtmasa, en azından böyle bir şeyden kaçınsa, yani kendi çıkarmamış olabilir kavgayı tartışmayı ama girmemesi lazımdı. Ki o stres hani ne ölçüde etkili oldu bilemeyiz. Kayserispor kalesi de iyi bir kurtarış yaptı genç Doğan, hakikaten başarılıydı o pozisyonda ama Güven'in orada olmaması gerekirdi.
Hı hı. Orta saha üçlüsü nasıl gördün abi? Mensah çıktıktan sonra hoca Necip'i aldı. Biz bir şaşırdık. Josef'i ileri aldı. Hatta bir pozisyonda Necip orta yapıp Josef kafayla ceza sahasında bir müdahalede bulundu falan.
Yani Mensah geçen hafta çok beğendiğimi söylemiştim.
Oğuzhan'ı bekliyorduk biz çünkü. Hı hı.
Beşiktaş'taki en iyi maçı. Ama bugün Ghezzal'ın da yokluğunda bütün sorumluluk ona binince Mensah bunun altında ezildi bence. Yani topları verimli kullanamadı, ileriye taşıyamadı, arkadaşlarıyla pas bağlantısı yetersizdi. Yani Mensah bugün biraz hayal kırıklığıydı.
Penaltıdan sonra da biraz düştü gibi.
Düştü. Onun yerine dediğin gibi Oğuzhan'ı bekliyorduk. Orada değişik bir şey dedi Sergen Hoca. Josef'i ileri attı. Yani daha önce Atiba'yı kullandığı gibi Josef'i ileride kullanmak istedi.
Hı hı.
Bu Beşiktaş açısından değişikti. Yani onun bir etkisi oldu mu? Bence olmadı ama hani etki yaratan önemli değişiklik Hasic'in girişiydi.
Hasic. Hasic'in. Atiba, performansımızdan çok memnunuz çünkü iyi futbol oynuyoruz. Bu iyi oyunumuzu sürdürerek kazanmaya devam etmeyi çok istiyoruz. Bu liderlik birazcık son haftalardaki çalışmalarımızın sonucu. Lider olmak güzel ama sezonun uzun olduğunu unutmamalıyız demiş.
Şimdi iki şey söylemek istiyorum. 5. hafta sonunda Beşiktaş 18. sıradaydı ligde.
Hı hı.
Yani aradan geçen 11 haftada Beşiktaş 18'den birinciliğe geldi. Bu çok önemli. Yine 4 hafta önce Beşiktaş ligin en çok gol yiyen takımıydı. 4 maçtır gol yemiyor. Yani evet, bugünkü oyunda eleştirilecek çok şey bulabiliriz ki var. Ama hani bir yandan da pozitif gelişmeleri de görmekte fayda var. 4 maçtır gol yemeyen bir Beşiktaş. Bu tabii bazen kaleci katkısı, bazen biraz şans mesela Ankaragücü maçında olduğu gibi ama genel olarak takım savunmasının gelişmesi, rakiplerin de tabii artık iyice kapanması, ileri çıkmamayı düşünmesi, bütün bunlar etken ama gol yemeden ilerlemesi de Beşiktaş'ın çok önemli bir artı.
Hı hı. Çok önemli bir artı. Ver Şenay abi, maç sonu takımın soyunma odasındaki görüntüsü, Başkanımız Ahmet Nur Çebi'nin adının olduğu fotoğraf açılmış.
Bu arada formayı sahada da açtılar.
Hı hı. Golden sonra işte lider takımın pozu da ekranlara geliyor.
Golden sonra evet.
Atiba da maç sonrası açıklamalarında sonucu Ahmet Nur Çebi ve Emre Kocadağ'a armağan ediyoruz. Bize maçtan önce gerekli destekleri gösterdiler demiş. Kaptan Atiba Hutchinson. Lider de Kayseri'de bu pozu vermiş. 11 sezon sonra 4 maç üst üste kazanıp gol yemeden kazanmış Beşiktaş.
Gol yemedi. Evet.
Çok önemli bir istatistik.
Çok önemli.
81 hafta sonra da liderlik.
81 hafta sonra liderlik ki o son liderlik de 2017-18 sezonun ikinci haftasıydı. Daha ikişer maç oynanmıştı. Yani Beşiktaş'ın şampiyon olduğu 2016-2017 sezonun arkasından ilk liderlikte diyebiliriz sezon içinde.
İlk liderlikte diyebiliriz. Çok da güzel oldu. Penaltı pozisyonlarını konuştuk. Biraz da bireysel performansları konuşalım abi. Larin iki pozisyonda yine az önce de bahsettiğim bir Vida'nın pozisyonu, bir de arka direkte yetişemediği bir pozisyon vardı. Çok etkili olduğunu söylemek doğru olmaz. Ona keza Güven'den yine çok bugün etkili olduğunu söylemek doğru olmaz. Beşiktaş buna rağmen
Evet, Güven büyük hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. Ben Larin'i biraz sağ kanada hani benim sevmedi diye düşünüyorum. Sol kanada daha alışmıştı. Belki değişiklik olabilirdi ama orada da N'Koudou hani bir şeyler yaptığı için hoca Larin'i sağda tuttu ama Larin sağda yeteri kadar verimli olamadı. Güven bence büyük hayal kırıklığı. Yani Güven'in mutlak suretle kendini geliştirmesi lazım. Daha çok genç bir oyuncu. Daha oyun içine konsantre olması lazım. İşte o gereksiz tartışmadan da bahsettik ki bu fırsatlar gelecek. Yani yoğun bir fikstür, işte Aboubakar yokluğunda bu şansı değerlendirmesi lazımdı. Milli takıma kadar yükselmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani geldiğinde hakikaten herkesin beğenisini kazanmıştı. Yani mutlak suretle şans da buluyor, bulmuyor değil. Bu fırsatları daha iyi değerlendirmesi lazım.
Kevin N'Koudou çok önemli bir maçtı. Liderliği taraftarlara armağan ediyoruz. Sezon başı kolay değildi ama lideriz. Hedefimiz sezon sonuna kadar liderliği bırakmamak demiş Kevin N'Koudou. O da son haftalarda ciddi anlamda performans veren oyunculardan birisi N'Koudou. Hatırla bir sakatlık dönemi oldu. Sahalara dönememişti. O dönemler bocalıyordu aynı zamanda takım. Çok da konuşulmuştu. Hem sosyal medyada hem de taraftarlar yanında ama N'Koudou herhalde son zamanlardaki performansıyla bu konuşanları biraz aleyhine, tersine çevirdi herhalde.
Evet, daha iyi. Tabii N'Koudou'nun hani çok büyük yetenekleri yok.
Hı hı.
Ama üstün hızı var.
Çok büyük bir hızı var.
Rakip ceza sahasını karıştırma özelliği var.
Patlayıcılığı var.
Evet, pas zayıf, orta zayıf ama bunlar da işte forvetteki oyuncularla yakın oynayınca fayda sağlayabiliyor.
Hı hı.
Yani N'Koudou'ya uygun oynamak da lazım biraz ama hani kendi katkısı açısından daha iyi seviyeye geldi kesin.
N'Koudou herhalde daha çok 0-0'ların değil de böyle 1-0'dan sonraların
Kesin. Ama işte böyle kapanan takımlara karşı da
ilk önce o golü bulmak lazım.
o rakip sahayı karıştıracak isim olabilir. Ama N'Koudou'nun pas yeteneği çok yüksek olmadığı için veya orta kapasitesi, yani bir Ghezzal kalitesi yok mesela.
Hı hı. Hı.
O yüzden daha işte Larin olur, Güven olur, Aboubakar olur veya Atiba olur. Bu oyuncularla daha Kısa mesafede paslaşması etkili olacaktır.
N'Koudou, büyük kulüpseniz maçları tek tek düşünmek zorundasınız. Yaptığımızı yapmaya devam edeceğiz. Hedefimiz bu, lideriz. Bunu devam ettirebilmek için hemen Rize maçını düşüneceğiz. Oradan da 3 puan almaya çalışacağız demiş Kevin N'Koudou. Bu karşılaşmanın herhalde penaltı golünden de ziyade oyunuyla en çok isteyen olduğunu söylemiştik ama Ersin'e de bir parantez açalım abi. Muhteşem bir kurtarış yaptı.
Evet, yani Ersin'i görmediğimiz bir maçtı. Yani bir kaleci için tabii bunlar dezavantaj. Ben hatırlamıyorum oyun içinde böyle ciddi bir kurtarışla veya yani bir pozisyonla karşı karşıya kaldığını.
Evet.
Tam uzatma 90 artı 3'tü.
9 dakika uzatma vermişti.
9 dakika uzatma. O frikik gerçekten çok güzel bir frikik kullandı Kayserisporlu Ali Bek.
Ali Bek.
Oyuncu çok iyi çıkardı. Yani orada hakikaten dikkati yerinde olduğunu net anladık. Çünkü dediğim gibi yani çok soğuk geçirdiği bir maçtı Ersin'in.
Hı hı. Kaleciler için de o tarz işler kolay değildir.
Ve orada da hani Beşiktaş'ın 2 puanını kurtardı diyebiliriz.
Şimdi geçen sene Kayseri maçından sonra çok üzülmüştü Ersin.
Evet, doğru.
Hatırla, Hasan Hüseyin Acar'ın mı bir serbest vuruştan bir golü vardı. Arka direğe doğru geldi. Onun hatasına çok üzülmüştü. Bu sene Kayseri'de bu galibiyetin en büyük mimarlarından birisi olarak oradan ayrılıyor.
Kesinlikle.
Yolu açık olsun Ersin'in. Utku'nun da hoca inatla kaleci almayacağım diyor.
Evet,
Her yere söyledi. Kaleci almayacağım dedi. Bu iki genç kaleciye güveniyor. Sergen Hoca'ya gençleri oynat, gençleri oynat diyorlar. Sergen Hoca diyor ki yani Ersin'i oynatıyorum, Utku'yu oynatıyorum, Rıdvan bu kadroda var. Hani hatırla Başakşehir maçında Erdoğan oyuna girdi yani. Hani ona kadar gençleri oynatıyor.
evet, evet.
Ersin ve Utku, bu maçta Ersin'i tebrik ediyorum. Helal olsun Ersin Destanoğlu'na diyelim. Şunu da söyleyeceğim abi. Şimdi özellikle şunu söyledin sen. Zor bu karşılaşmalar dedin. Yani Ghezzal'ın olmadığı, Aboubakar'ın olmadığı, yani hücum hattından asist kralıyla gol kralının olmadığı bir Beşiktaş dedik. Larin'in güvenin çok fazla etkili olmadığı bir karşılaşma dedik ama buna rağmen bu tarz maçları kazanmak şampiyonluk açısından, orada durabilmek açısından oldukça önemli.
Çok önemli.
Psikolojik anlamda da önemli herhalde.
Çok önemli ama işte bu sezon şimdi bundan sonra başlayacak esas çok sıkışık bir fikstür var.
Hı hı.
Yani şu an ligin üçte biri bile oynanmadı ve kalan 4,5 ayda üçte ikisinden fazlası oynanacak. Yani çok sıkışık.
Evet.
O yüzden sürekli aynı 11'ler mümkün olmayacak. Bunun sakatlığı var, hastalığı var, yorgunluğu var. Yani Beşiktaş'ın temel problemi 10 numara pozisyondan yeterli verim alamaması. Yani evet orada Mensah tercih ediyor hoca. Hani Adem Ljajic'in zaten pek kendini veremediğini biliyoruz. İşte Oğuzhan'ı da muhtemelen yani çok şu an yeterli görmüyor ki az süre veriyor. Beşiktaş'ın ya buraya bir transfer ya da mevcutlardan daha iyi verim alabilecek bir düzene oturtması lazım.
Şimdi N'Koudou konuşmaya devam ediyoruz. Golü attığım için benim maçın adamı seçebilirler. Herkes savaştı, herkes savaştığı için kazandık. Maçın adamı olmak umurumda değil. Ersin de mesela sonunda kritik bir kurtarış yaptı. Herkes olabilir demiş. O da Ersin'in önemine dikkat çekmiş Kevin N'Koudou. Hemen çarşamba günü takım dönüyor. Yarın bir ter idmanı, salı günü artık bir taktik antrenmanı, o bir saatlik bölen çok da uzun sürmez.
Hmm.
Çarşamba günü Rize ile burada Vodafone Park'ta saat 19'da.
Evet, Rize ligin ilginç takımlarından biri. Bu arada bugün maçlarını izledim. İlk yarı çok etkililerdi. Oyundan düştüler. Çok dengesiz bir takım. Bazen çok iyi oynayıp bazen çok oyundan düşebiliyorlar. Yani bugün Gençler Birliği karşısında ilk yarı 3-4 yapabilirlerdi. Sonra maç berabere bitti. İyi, iyi golcüleri var. Mesela Skoda geldiğinden bu yana ligin en çok gol atan oyuncusu. Süper Lig'in en çok en golcü ismi. İşte şu an sakat ama Loic Remy var kadroda. Enteresan bir takım. Yani sürpriz yapma potansiyeli olan bir takım. O da kolay maç olmayacak kesinlikle. Rize ve arkasından Hatay deplasmanı var Beşiktaş'ın. Sonra Rize ile bir kupa maçı var. Sonra da Galatasaray burada ağırlayacak Beşiktaş. Yani bu yoğun fikstürde yine zorlu karşılaşmalarla devam ediyor.
Samet Hoca ligin iyi takımlarından birine karşı oynuyoruz. Neyi planladık? Bir yerde duralım, sıkıştıralım, hızlı çıkalım. Birinci bölümü doğru yaptık ama hızlı çıkamadık. Biz de bulamadık, rakip de pozisyon bulamadı demiş. İkinci yarı biraz çıktık, biz de bir tane pozisyon bulduk. Rakip de yakalayınca doğru vuruşu yapmak, doğru pas vermek lazım demiş. Samet Hoca biraz daha hakemleri eleştirmiş. Pozisyona bakmak lazım demiş ama eleştirisinde kendisi de söylüyor. Şimdi Türkiye'deki en iyi iki hakem arkadaşımız. Biri VAR'da, biri sahada. Pozisyona bakmak lazım demiş. Oyun içindeki davranışlarına bakmak lazım. Bunları da yorumlamak lazım. Hoca yani biz de söyledik yani 1 ve 2 sahadaydı.
Evet.
Onlara güvenmiyorsak kime güveneceğiz?
Ki hani iki itiraz konusu pozisyonda VAR'da incelendi. Yani penaltı pozisyonları. O yüzden yani bilmiyorum, ben penaltı pozisyonlarında hele ikincisinde zaten hiç bir tartışılacak bir yan olduğunu düşünmüyorum.
Peki Sergen Hoca'nın performansını nasıl buluyorsun Çağdaş abi? Biraz da o da açıklamaları yapacak. Yani sezon başı, geçtiğimiz sezon sonundan itibaren iyi bir performans var. Takım başına geldikten sonra bu takım Şampiyonlar Ligi'nde playoff oynadı. Kim ne derse desin Trabzonspor'un ceza almasından sonra o şeye çıktı. Bu sezon beklentiler büyük. Ancak Şampiyonlar Ligi playoff'undan elenen Beşiktaş PAOK karşısında. Daha sonrasında UEFA Avrupa Ligi'nde Rio Ave yine playoff'ta elendi. Lige Trabzon galibiyetiyle başladı. Antalya beraberliği, ardından zor karşılaşmalar, işte Gençler Birliği içeride mağlubiyet, Konya ben facia diyorum, o gerçekten başka bir karşılaşmaydı.
Evet, evet.
Daha sonrasında 16 hafta bitti. Lider Sergen Yalçın ve takım.
Yani bir de elindeki kadroyla da düşünmek lazım.
Ki hani bu sadece Beşiktaş'ın sorunu değil, işte ülkenin, takımlarımızın, futbol kulüplerinin ekonomik durumu ortada. Mevcut şartlarda olabilecek en iyi teknik direktör performansı gösterdiğini düşünüyorum Sergen Yalçın'ın. Hakikaten kolay değil. Zaman zaman zevk vermeyen oyunlar olabilir ki kendisi de bunu söylüyor. Yani bizim şu an buna çok müsait bir kadromuz yok. Bir de bir sürü hani sıkıntılar var. Beşiktaş'ın bir ara 8'e çıkmıştı Covid'li futbolcu sayısı hatırlarsan.
Evet.
Böyle dönemlerde atlattı. İşte sakatlananlar var. Başka sorunlar yaşayanlar var. Bu şartlarda hakikaten iyi bir iş çıkardığını söyleyebiliriz. Özellikle yani Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Başakşehir, Alanyaspor'u da katıyorum buna.
Hı hı.
Bireysel olarak çok yetenekli oyunculara sahip takımlar. Hatta belki hani kağıt üzerinde Beşiktaş'tan daha iyi bile olduğunu söyleyebiliriz ama iyi bir takım ruhu yarattı. Mücadele ediyor. Program başında da söylemiştik. Beşiktaş mücadele ediyor. Kötü oyuncağı daha çok maç olacak ama mücadele etmiyor dediğimiz bir maç bence olmayacak. Yani ben bir Konyaspor karşılaşmasını ayırıyorum. Bunun haricinde Beşiktaş şu ana kadar evet zaman zaman keyif vermedi, zorlandı. Rakip savunmaları aşmak da başarılı olamadı. Ama sonuç ortada, 15 maçta 10 galibiyet, yani 10 galibiyette tesadüf olmaz. Evet bazen şans yardım etti diyebilirsiniz ama hani bugün için mesela konuşurken oyun keyif verdi mi?
Hı hı.
Vermedi. Ama rakibin de 10 kişi kapandığını ve gol kralı, ligin gol kralı veya asist kralının da kadroda olmadığını düşünürsek hani buradan da biraz normal karşılamalıyız.
Sergen Hoca, bu tür maçlarda gol bazen geç gelebiliyor. Oyuncular sağlam durdular. Kazandığımız için mutluyuz. Hemen çarşamba günü oynayacağımız maça hazırlanmalıyız demiş Sergen Yalçın. Tabii çarşamba pandemi bitsin artık, insanlar çok sıkıldı. Çok daraldı demiş Sergen Hoca. Tabii onun da kendine <laughs> ait üslubu var ya.
Evet.
YouTube hesabımızdaki yayında da başınızda taş düşsün dedi hoca.
Evet, evet. Aha.
<laughs> O da çok da konuşuldu. Gerçekten şu pandemide inşallah artık aşı da geldi, deneniyor biliyorsun abi. Umarız ölümlerin az olduğu, anladığım kadarıyla aşıyla beraber.
Ve şey yani o röportajda izlemeyen varsa hala Sergen Hoca en çok taraftar eksikliğine vurgu yapıyor.
Evet.
Yani Beşiktaş gibi bir camia için tabii taraftar çok önemli güç. Ve şunu söyledi bak mesela benim dikkatimi çekti. Taraftarımız olsa ben bu oyunu oynatmam dedi.
Değil mi?
Dikkat etti mi? Bak yani şimdi Beşiktaş çok mu defansif kalıyor ya da işte iyi hücum etmiyor mu falan deniyor ya. O hani o denmeden cevabı kendi verdi. Hani taraftarımız olsa ben bu oyunu oynatmam dedi yani.
Yani zaten taraftar olsa biraz daha herhalde o taraftarın coşkusuyla takım biraz daha otomatikman öne de gider herhalde.
Evet. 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 Yani onu kastediyor.
Öne de gider.
O yüzden taraftarın
Şimdi hoca tutuyor biraz değil mi mesela?
dönüşü kuşkusuz çok önemli olacak.
Umarız da en kısa zamanda dönerler. Futbolu onlarsız gerçekten bir hiç. Çok memnunuz böyle bir pozisyon aldığımız için. Zor dönemeçten ve virajlardan çıktık buraya gelene kadar. Öncelikle kazandığımız için de memnunuz. Çünkü zor bir oyun oynadık. Çok savunma yapıp arkada bekleyen bir takıma karşı oynadık demiş Sergen Hoca. Ama sen de söyledin abi. Bu tarz karşılaşmaları Beşiktaş bu sezon çok oynayacak. Yardımcılarla alakalı da bir soru sorulmuş. Yardımcılarım ve ekibimin benim için çok önemli bir yerleri var demiş. Forma konusunda adaletli davranıyoruz. Kimsenin hakkını yemek istemiyoruz demiş. Belki de mesela bilmiyorum ama Rize maçında Rıdvan'ı sahada görebiliriz. Hoca böyle yapmaya başladı çünkü.
Yani benim anladığım kadarıyla evet öyle olacak. Yani Rıdvan'ı Rize maçında sahada görürüz diye düşünüyorum. Ben tabii hani hocanın değerlendirmesi nasıldır onu bilmek lazım. Oğuzhan ve Dorukhan'ın biraz geriye düştüğünü
Forma rekabetinde.
forma rekabetinde hocanın gözünde. Tabii şimdi bunlar işte antrenmanları yapan o, oyuncularla birlikte yaşayan o.
Hı hı. Evet.
Yani bugün herkesin aklına gelen muhtemelen onun da aklına gelmiştir. Yani işte bir oraya 10 numara pozisyonda Oğuzhan'ı almak, belki Dorukhan'ı almak diye ama o Necip'i soktu. Tabii hani bu tür durumlarda bilemiyorum. Bizim de görüşümüz oydu. Belki izlerken bunu bekliyorduk ama oyuncularla yaşayan, onların yani fiziksel durumlarını, ruhsal durumlarını, moralini katabileceklerini gören, bilen, antrenmanlarda takip eden o orada bir bildiği vardır diye düşünüyorum.
Hı hı. Sergen Hoca Abubakar Salı günü geliyor demiş. Maç karşılaşma çarşamba günü, salı günü kaçta geleceği de önemli. Gerçi akşam antrenman olur kamp olacağı için. Belki o antrenmana çıkıp çarşamba günü maçta oynayabilir mi? Forma verir mi? Tabii yorgunluk, psikolojisi önemli Abubakar'ın. Çok zor bir durumla atlattı.
Tabii bir de bu işlerin testleri falan da var biliyorsun yani.
Tabii.
Öyle çok kolay kolay.
Şunu da söylemiş hoca aynı zamanda. Hafta sonunda sanırım tüm oyuncularla tam kadro olacağız. Burada Gökhan Töre ve Adem Ljajic'i de katmış sanırım tüm oyuncular dediğine göre.
Hmm.
Çünkü onlar da bireysel olarak çalışıyor.
Evet, Hasic döndü uzun hafta sonu Hatay maçı var.
Hafta sonu da hangi karşılaşma vardı? Hatay maçı var deplasmanda.
Deplasmanda ki yani deplasman nereden baksan yorucu bir iş tabii.
Evet. Ama öncelikle Rize maçı.
O bir avantaj olacak. Evet, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Beşiktaş HES Kablo Kayserispor 2-0 mağlup ederek 81 hafta sonra liderliğe yükseldi ve umarız da oradan hiçbir zaman inmeyiz. Hafta içi çarşamba günü Çaykur Rizespor maç önü ve maç sonu tekrar birlikte olacağız. Herkese hoşça kalın.